Herkese yeni bir videodan merhabalar. Sessiz, soğukkanlı ve bir o kadar karizmatik karakterimiz Takashi Mitsuya bilgi videosu ile karşınızdayım. İlk istek karakter listesinin bu şekilde de sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Sizler için Mitsuya hakkında 27 bilgi buldum. Şu an topluluk sekmesinde yeni karakterler için bir oylama açtım. Ona katılmayı lütfen unutmayın. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Artık Mitsuya hakkında toplamış olduğum 27 bilgi videosuna geçebiliriz. Hepinize iyi seyirler. Evet, ilk olarak doğum tarihiyle başlayalım. Mitsuya'nın doğum tarihi 12 Haziran'dır. İkinci olarak Burcu ile devam edelim. 12 Haziran'da doğduğu için Burcu İkizler'dir. Mitsuya İkizler Burcu olarak yeteneklerini ön plana çıkartan, ruh halini hızlı değiştiren, zeki, tavırları net, iletişimi kuvvetli, mutlu, enerjik ve neşeli bir kişiliğe sahiptir. 3. Boyu. Mitsuya'nın boyu 1.70'tir. 4. Kilosu. Kilosu 57'dir. 5. Göz rengi. Göz rengi lavantadır. 6. Saç rengi. Açık leylak rengi bir saç rengine sahiptir. 7. Mitsuya'nın kan grubu. A grubu bir kan grubuna sahiptir. 8. İsminin anlamı. Takeshi asıl anlamına gelirken Mitsuya 3 anlamına gelir. 9. Lakapları Hakkai tarafından Takaçan ve diğer bir lakabı Joker'dir. 10. Favori rengi ve mangaka tarafından verilen rengi turuncudur. 11. Sevmediği veya korktuğu kişi yoktur. 12. Hayali moda tasarımcısı olmaktır. 13. Mitsuya kırışıklıklarını ütüyle gidermeyi çok seviyormuş. 14. Hakkai'nin aşırıya kaçmış hareketlerinden hoşlanmaz. Yani burada sokak ortasında yapmış olduğu değişik hareketler veya kendisini dışarıya çağırırken bütün mahalle ayağa kaldırması gibi hareketlerden bahsediyorum. 15. Özel yeteneği ise sadece dokunarak kumaşların cinsini anlayabilmesidir. 16. En sevdiği yer okul sonrası boş bir sınıftır. 17. Günlük rutini. Annesinin yoğun bir çalışma temposuna sahip olduğu için izinli günlerinde evde rahatça dinlenebilmesi için kız kardeşi Mana ve Luna'yı dışarı çıkartır. Kız kardeşleri Hakkai'yi çok sevdiği için onu da çağırıp beraber parka giderler ve akşama kadar parkta eğlenip hep birlikte eve dönerler. 18. Mitsuya mümkünse bir münakaşaya girmemeyi tercih eder. Ancak aynı zamanda onun için değerli olan kişiler için de savaşmaktan asla çekinmez. 19. Kızlara kiminle evlenmek istersiniz diye sorulduğunda çete içerisinde en iyi koca adayları arasında ikinci sırada yer almaktadır Mitsuya. 20. Çete içerisinde kim daha zengin olabilir sıralamasında Mitsuya 3. sırada yer alıyor. 21. Mitsuya'nın motosikletinin modeli Suzuki Impulse GSX 400'dür. 22. Draken ve Mitsuya bir duvardan etkilendikleri için aynı dövmeyi yaptırdılar ve bu yüzden Touma'nın ikiz ejderleri olarak adlandırılıyorlar. Biliyorsunuz Draken'in sol tarafında, Mitsuya'nın da sağ tarafında bir ejder dövmesi var ve ikisinin de aynı ejdere sahip olduğunu söyleyelim. 23. Mekanik işlerde pek iyi değildir. 24. Hakkai'ye göre Mitsuya klavye kullanırken sadece bir parmağını kullanabiliyormuş. 25. İlk ortaya çıkışı. Animede 5. bölüm, mangada ise 10. bölümde ortaya çıkmıştır. 26. Bağlı olduğu çeteler. Bağlı olduğu tek çete Tokyo Manji'dir. Ama biliyorsunuz ki son mangadaki olaylardan sonra belki Thousand Winters'ın bir üyesi olabilir. Mitsuya, bunun da bilgisini buraya düşmüş olalım. 27 ve son bilgimiz seslendirme sanatçısı Yoshitsugi Matsuka'dır. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz videonun başında söylemiştim. İlk listeye aldığımız karakterler bu şekilde bitmiş oldu ve şu an ikinci olarak listeye alacağımız karakterlerin de topluluk sekmesinde oylaması devam ediyor. Mitsuya ilk listenin son sırasında olan bir karakterdi. Bu Mitsuya için de bayağı bir istek vardı ve Mitsuya'yı da bu şekilde aradan çıkartarak Tokyo Revengers karakterlerine devam ediyoruz. Bakalım oylamada şu an 5 karakter var. O 5 karakteri de en çoktan en aza göre sıralayacağız ve ona göre videolarını yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım Mitsuya hakkındaki 27 bilgi videosu hoşunuza gitmiştir. Uzun zamandır bu videoyu da beklediğinizi biliyorum. İlginiz için çok teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.